Yan dünyamda yaşayan sevgili dostuma merhaba. Sana bu mektubu gece vardiyasından dönerken yazıyorum ve cebimdeki tek şey bugünden artan birkaç dakikadan ibaret. Burada para yerine zamanı sayıyoruz ve her söz, her nefes, her dikkat, ömür hesabımızdan çekilen küçük birer işlem gibi kayda geçiyor. Sabah uyandığımda bankadan bildirim aldım ve gecikme cezası olarak on sekiz dakikamın çekildiğini gördüm. Gülüp geçmeye çalıştım ama on sekiz dakika burada iki kahve ve bir yürüyüşe bedel, yani günün akışını belirleyen ciddi bir meblağ. Biz buna kron diyoruz ve bir kron bir dakikaya eşit, kulağa basit gelse de sonuçları ağır. Doğduğumuzda bir ömür hesabı açılıyor ve anne ile babanın ilk işi yeni doğanın hesabına birkaç yıl yatırmak oluyor. Bana ilk yatırılan yılların bir kısmı çocukken oyun parkında harcandı çünkü her salıncak seansı bile ufak bir zaman bedeline tabiydi. Yine de kimse bizi durdurmadı çünkü mutluluğun getirdiği verim artışı ileride alınacak kararların kalitesini yükseltiyor diye aileler buna gönüllü oluyor. Üniversiteye geçtiğimde ilk zaman kredimi çektim ve mezuniyet gününde gelecekteki kendime hatırlatma düştüm. O hatırlatmada şöyle yazıyordu: bu borcu öderken saçının arasına erken düşen akların sebebini sakince kabul et. Şimdi kırkına yaklaşmış biri olarak bu cümlenin nasıl bir isabetle yazıldığını her sabah aynada görüyorum. Bizde vergiler de zaman üzerinden alınıyor ve temel hizmetlere katkı payı olarak her ay belirli bir saat kesiliyor. Sağlık sisteminde randevu almak için kron yatırıyorsun ama başarılı bir tedavi sonrası devlet kısmi iade yapıyor. Bu iade mekanizması yüzünden doktorlar hem iyileşme hızına hem hastanın yaşam kalitesine gerçek anlamda odaklanıyor. Yasal cezalar da kronla kesiliyor ve ağır suçlar doğrudan yılları eriten yaptırımlara dönüşüyor. Bu yüzden burada en korkulan şey parayı kaybetmek değil, ömür kısaltacak bir hataya sürüklenmek. Aşk hayatında da zaman konuşuyor ve evlilik sözleşmesi yaparken ortak ömür havuzu oluşturuluyor. Birlikte yaşayacağın kişiye kaç yılını emanet edeceğini düşünmek, sevgiye yeni bir ağırlık kazandırıyor. Bizde romantik cümlelerin en samimisi şudur: senden çalmam ama sana vakit veririm. Bu cümleyi ilk kez bir kafede duydum ve adamın sesindeki titremeyi asla unutamadım. Çünkü burada sevgi, zamana tahvil edilince yalan söylemek zorlaşıyor ve sözün ağırlığı hemen ölçülebiliyor. Geçen ay annem bana üç yılını bağışlamayı teklif etti ve ben kibarca reddettim. Reddi açıklamak kolay değildi çünkü o üç yıl benim gençliğimi uzatabilir ama onun akşamüstü yürüyüşlerini kısaltırdı. Ona şöyle dedim, senin saçının gölgesinde dinlenen serçelerin sesini kısa kesmek istemiyorum. Gülümsedi ve hak verdik, sonra bankada bağış onayı ekranını kapattık ve birlikte çay içtik. Bizde çayın tadı bile zamana bağlıdır çünkü aceleyle içilen fincan da kron tüketir ve tadı yavan kalır. Yavaş içilen bir fincan ise zihni açar ve akşamın verimini artırır. Böylece sonraki kararları daha doğru kılar.
Bu dolaşık denklemde küçük alışkanlıklar bile ömrün toplam fazlasını belirler. Biz buna kron hijyeni diyoruz ve çocuklara küçük yaşta öğretiyoruz. Kron hijyeni demek, açık muslukları kapatmak gibi hayatın sızıntılarını fark etmek demektir. Kimi sızıntılar görünmezdir ve sabah telefon bildirimleri arasında kaybolur. Kimi sızıntılar ise gösterişli ve parlaktır. Daha hızlı yaşa diyen reklamlar gibi bir anda yılları eritir. Bu hızlı yaşama özendirici şeylere biz hız hapları diyoruz ve kısa süreli bir odakla uzun süreli bir yorgunluk bırakıyorlar. Bir dönem ben de kullandım ve bir haftada bir kitabı, bir projeyi, bir ilişkiyi bitirdim. Sonra bir sabah uyanıp aynada göz altımdaki çizgilere baktım ve bedelini anlamaya başladım. Bizde faiz de zamanın doğasına uygun işler çünkü gelecekteki saatler bugünden daha ucuz görünür. İnsan geleceğini fazla cömert görür ve bu cömertlikten krediler doğar. Kredi alırken ekranda imza atman gereken yer, gelecekteki benliğinin onayıdır. Banka, gelecek benliğinin olası refahını ve yorgunluğunu modelleyip sana makul bir sınır çizmek ister. Onay ekranında şu cümle yanar: bu karar bugünkü rahatını büyütecek fakat gelecekteki adımlarını ağırlaştıracak. İşte burada en zor şey, bugünkü aklın yarınki yorgunluğa saygı duyup duymadığıdır. Ben bazen duyuyorum, bazen duyamıyorum ve bunun için utanmıyorum çünkü insan kısmıyım. İnsan kısmı olmak demek, sınırlı bir ömürle büyük niyetler kurmak demektir. Büyük niyetler burada iki yolla ölçülür. Bir yol kalp ritmidir, bir yolda kron bakiyesidir. Kalp ritmini tıp okur, kron bakiyesini hukuk ve ekonomi okur, ikisini birlikte okumayı ahlak öğretir. Ahlakı en iyi öğreten derslerden biri bakım emeğidir ve biz eski hatalarımızdan öğrendik. Uzun süre aile içinde yaşlı bakımını görünmez saydık ve o görünmez yük birilerinin ömrünü sessizce eritti. Sonra devlet bir reform yaptı ve bakımı üstlenen kişiye eşleşmeli kron verdi. Bu sayede bir annenin ya da bir oğlun üstlendiği ağır sorumluluk, ömür hesabında bir yankı buldu. Reformla birlikte bakım emeğinin saygınlığı arttı ve aileler suçlulukla değil açık bir denge duygusuyla konuşmaya başladı. İş dünyasında da yeni dengeler kuruldu ve hızlı işler yüksek kron ödese de erken yıpranma riski taşır oldu. Yavaş sanat diye adlandırılan alanlarda ise gelirin düşüklüğü sabit kalmadı çünkü toplum faydasını ölçen bir endeks devreye girdi. Bu endeks topluma sakinlik ve anlam katan üretimleri görünür kıldı ve onlara düşük ama istikrarlı bir kron akışı sağladı. Şehir meydanında her sabah zaman yeni diye bir sayı açıklanıyor ve eşitsizlik artınca bu sayı yükseliyor. Sayı yükselince belediye meclisi daha fazla kamusal zaman yatırımı yapıyor ve ücretsiz dinlenme alanlarını genişletiyor. Ücretsiz dinlenme alanları gürültüyü azaltan küçük odak koridorları ve buralarda harcanan kron geri dönüyor. Böylece toplumun genel eforu düşüyor ve verimlilik uzun vadede artıyor. Kulağa teknik gelebilir ama bizim gündelik hayatımız bu küçük dengelerle akıyor.
Dün öğle arasında bir arkadaşımın kronu bitti ve ödeme ekranında talebi reddedildi. Yüzüne düşen gölgeyi görünce içim sızladı çünkü reddedilen bir işlem burada reddedilen bir yarına benzer. Yaklaştım ve kendi hesabımdan ona on dakika gönderdim ve o on dakika sayesinde birlikte ekmek aldık. Ekmek alırken kasadaki görevli teşekkür etti ve makbuzda iki isminiz yan yana yazdı. Bazen dayanışma küçük bir satırdı ve o satır insanın gün boyu taşıdığı ağırlığı hafifletir. Yardımlaşma güzel ama karanlık bir pazarda var ve adına kron kaçakçılığı diyoruz. İnsanların yorgunluk izlerini istismar eden bu pazar, gizli anlaşmalarla zaman çeker ve geride kırık aynalar bırakır. Devlet bunu önlemek için biyometrik yaşlanma izini takip ediyor ve izinsiz transferleri engelliyor. Yine de açgözlülüğün ince yolları var ve bizden saklanmayı beceren birkaç örgüt hala iş görüyor. Onların vaatleri basittir. Sana gençlik satarız derler ve o gençlik çoğu zaman başkasının akşamüstünden çalınmıştır. Ben bu sözlere kulaklarımı tıkıyorum çünkü başkasının akşamüstünü kendime sabah yapmak istemiyorum. Burada en saygı duyulan şey, yaşın ağırlığını taşımayı öğrenmek ve onu kimsenin elinden çalmamaktır. Bazen sevgi de bizi zorluyor ve fedakarlığın sınırı nerede başlar diye soruyoruz. Bir arkadaşım sevgilisine altı ay bağışladı ve bağıştan sonra ilişkinin ritmi değişti. Sevgi büyüdü ama sorumluluk da büyüdü ve iki kişi yeni bir ortak zaman muhasebesi yapmayı öğrendi. Bu muhasebe doğru yapılmazsa kıskançlık çıkar çünkü kim daha çok ömür verdi tartışması sessizce birikir. Doğru yapılırsa saygı büyür ve iki kalp aynı metronoma atar gibi dengeli yürür. Bizde düğünlerde takılan hediyeler arasında kron çekleri de vardır ve miktar değil niyet öne çıkar. Bir dede torununa beş yıl bağışladığında salondaki sessizlik saygıyla koyulaşır. Herkes bilir ki o beş yıl, masada duran ekmekten daha gerçek bir hediyedir. İşte bu yüzden söz çok kıymetlidir ve sözünü bozan kişi yalnız kalır. Yalnızlık burada bir işsizlik durumu değildir, daha çok saatlerin yankısız kalmasıdır. Yankısız saatler en çok akşamları hissedilir ve o akşamlar insanın içini çürüten bir rutine dönüşebilir. Ben yalnızlıktan kaçmak için yazıyorum ve yazdıkça yavaşlıyorum ve yavaşladıkça gün uzun sürüyor. Sana yazmanın bana verdiği en büyük hediye, kelimelerin kronu geri döndüren o tuhaf gücüdür. Çünkü anlamlı bir cümle kurduğumda hem ben hem sen bir anlığına fazla nefes alırız. Fazla bir nefes demek, burada küçük bir iade demektir ve bankadaki grafikte belli belirsiz bir çıkıntı oluşur. O çıkıntı bana umut verir ve umudun bilgisi gelecekte daha az borç almama yardım eder. Bazen düşünüyorum ve diyorum ki, keşke gençken daha az gösterişe kron harcasaydım.
Gösteriş bizde pahalıdır çünkü hızlı tüketim her zaman erken yorgunluk bırakır. Gençken aldığım hız haplarının yerine artık sabah yürüyüşleri aldı ve yürürken saatleri harcıyor gibi değil, açıyor gibi hissediyorum. Açmak güzel bir fiildir ve insan ömrünü kapatmadan yaşamak istiyorsa açmayı bilmelidir. Biz açmayı meditasyonla, sohbetle, dikkatle öğreniyoruz ve üçü de kronu çoğaltmasa bile verimsiz sızıntıları durduruyor. Bu arada şehirde yeni bir uygulama çıktı ve adı Gelecek Benlik Onayı. Önemli kararlar öncesi gelecekteki olası benliklerinden bir simülasyon öngörüsü talep ediyorsun ve sistem bir tavsiye üretiyor. Tavsiye bağlayıcı değil ama bir tür aynaya dönüşüyor ve aynaya bakmak çoğu zaman pahalı hatayı önlüyor. Geçen hafta bu sistem bana bir uyarı gösterdi ve dedi ki, bu projeyi hızlı bitirirsen iki yıl sonra yazmak için kalan vaktin düşecek. Uyarıyı ciddiye aldım ve projeyi yavaş planladım ve müşteriyle dürüstçe konuştum. Müşteri önce şaşırdı ama sonra uzun vadeli faydayı görünce kabul etti. Böylece hem kaliteli iş ürettik hem de yorgunluğumu daha adil paylaştırdım. Yorgunluğu adil paylaştırmak burada en iyi reflekslerden biridir ve biz bunu meslek onuru gibi taşırız. Sabah metroda bir işçi gördüm ve elindeki saat kartında eksi bakiyeyi kapatacak bir prim yansıdı. Gözlerinde küçük bir sevinç kıvılcımı oluştu ve o kıvılcım benim günümü uzattı. Başkasının sevincinin insanın gününü uzattığına inanmak istersen inan ama bizde bunun istatistiği var. İstatistik şunu gösteriyor: ortak sevinç anlarından sonra hatalı karar oranı düşüyor. Hatalı karar oranı düşünce verim artıyor ve verim artınca toplum çapında küçük ya da dalgalar oluşuyor. Bu dalgalar sessizdir ve duyulması için kalbinle dinlemen gerekir. Kalbimle dinlemeyi annemden öğrendim ve onun kronlarını bana vermesini istemediğimi söylerken aslında bunu kullandım. Anneme dedim ki, senin yürüyüşünün ritmi benim cümlelerimin gölgesini serinletiyor. O günden beri her akşam bir sokak daha fazla yürüyor ve ben her akşam bir cümle daha doğru kuruyorum. Doğru kurulan cümleler bizim burada yavaşlatıcıdır ve yavaşlatıcılar aklı toplamaya yarar. Bir keresinde hızlı bir aşk yaşadım ve aşkın sonunda hesabında koca bir boşluk kaldı. O boşlukla yaşamayı öğrendim çünkü boşluk insanın kendi kendine açtığı bir penceredir. Pencereden içeri giren rüzgar bazen serttir ve saçını dağıtır ama yüzünü de ayıltır. Ayılınca şu gerçeği görürsün, yatırımın en değerlisi dikkatli dostluktur. Dikkatli dostluk uzun vadede faizi olmayan tek kazançtır ve bu yüzden sana mektup yazmaya devam ediyorum. İstiyorum ki benim dünyamdaki kılcalları senin dünyandaki sorularla karşılaştıralım. Sizin dünyanızda para cüzdanda duruyor diye duydum ve parayı kaybedince üzülüyorsunuz.
Bizde ömür durmuyor ve durmadığı için saymayı öğrendik ve saydıkça sorumluluğu artırdık. Sizin dünyanızda zamanın kıymeti parayla ölçülüyor olabilir ama burada paranın kıymeti zamanla ölçülüyor. Bu ters çevirme her şeyi değiştiriyor ve yemek yerken telefona bakmanın fiyatını görünür kılıyor. Görünür kılmak acımasızlık değildir çünkü acımasız olan görünmez yüklerin ömrü kemirmesidir. Bu yüzden görünürlük ahlakının yanına merhamet muhasebesi koyduk ve ikisini birlikte işletiyoruz. Merhamet muhasebesi şu soruyu soruyor: bir zorluk içindeyse onun saatine nasıl destek oluruz? Cevap çoğu zaman basit: önce yanında dur ve sesini duy ve sonra küçük bir kron gönder. Küçük bir kron bazen büyük bir güncellemeye yeter ve insanın ritmini kurtarır. Bir gün senin dünyana gelmek isterim ve birlikte sıradan bir sabahta çay içmek isterim. Çay içerken senden bir şey isteyeceğim ve o istek basit olacak. Telefonu masada bırakacağız ve cümlenin gidişini kesmeyeceğiz ve birbirimize tam bakacağız. Sizin dünyanızda bu sadece görgü kuralı gibi durabilir ama bizde bu bir tasarruf tekniğidir. Tasarruf tekniği derken cimrilikten bahsetmiyorum ve ben bereketten söz ediyorum. Bereket burada her şeyin hakkını vermekle geliyor ve hakkını verince az olan çok oluyor. Az olan çok olduğunda insan telaştan uzaklaşıyor ve telaş uzaklaşınca hata payı daralıyor. Hata payı daralınca gelecek benliklerinin yüzü yumuşuyor ve bunu görmek beni rahatlatıyor. Rahatlamak için şarkılar dinliyorum ve şarkılar burada hızlı dinlenirse lezzetini kaybediyor. En güzel şarkı bile aceleyle tüketilince sanki içinden bir cümle eksiliyor. Eksilen cümle aslında bizim hesabımızdan eksilen birkaç dakikadır ve onu geri getirmek zor oluyor. Yine de her kayıp bir ders içeriyor ve bu derslerin en değerlisi yavaşlığın cesaret olduğudur. Yavaşlık cesarettir çünkü etraf hızlı akarken durmak kolay değildir. Durabilen kişi kendi sesini duyar ve kendi sesini duyan kişi daha az ödünç alır. Daha az ödünç alan kişi daha az pişman olur ve pişmanlık azaldıkça yüz hatları yumuşar. Yumuşayan yüz hatlarını seviyorum ve aynada kendime bakarken sert çizgilerle değil, görmüş geçirmiş çizgilerle barış yapmak istiyorum. Barışın ilk şartı kendine merhamettir ve merhamet başkasını asla küçümsemez. Küçümsemeyen bir kalp başkasının kronunu gasp etmez ve bu nedenle adalet bizim dünyada kalpten başlar. Adalet kalpten başlayınca yasalar soğuk kalmaz ve uygulayıcılar kauçuk maske takmış gibi görünmez. Onlar da insandır ve kron keserken titrerler ve titremek doğru kararı doğurur. Bazen kesinti gerekli olur ve toplumun ortak yararı için yanlış niyeti sınırlarlar. Bazen iade gerekli olur ve kırılmış bir hayatı toparlamak için süre tanırlar. Biz bu dengeyi öğrenirken çok hata yaptık ve hataların bedelini de ödedik. Öderken öğrendiğimiz şey şudur: bir toplumun kalitesi iade cümlelerinin sıklığıyla ölçülebilir.
İade cümleleri şunlardır. Özür dilerim, teşekkür ederim, yardım eder misin? Bu cümleleri sık kuranlar gelecekte daha iyi bir grafik çizer ve bu grafik sadece rakam değildir. Grafik bir kolektif huzur çizgisi gibidir ve huzur arttıkça çocukların bakışı berraklaşır. Çocukların bakışı berraklaşınca sınıfta sessiz bir sevinç olur ve öğretmen ders anlatırken yorulmaz. Öğretmen yorulmayınca hastaneye daha az gidilir ve hastaneye daha az gidilince toplum kron kazanır. Belki fazla iyimser görünürüm ama ben iyimserliği bir yatırım gibi görüyorum. İyimserlik tükenmeyecek bir kaynak değildir ve onu beslemek için küçük doğruluklara ihtiyaç var. Küçük doğruluklardan biri de şu, bugün yavaş ve doğru yaptığın iş yarın seni borçtan korur. Bu yüzden bugün bu mektubu yavaş yazıyorum ve her cümlenin ağırlığını tartıyorum. Tartarken seni yormak istemiyorum ve anlaşılır bir dil kullanmaya uğraşıyorum. Çünkü anlaşılmayan cümleler burada gereksiz kron yakar ve gereksiz yanan her kron akşamüstünü kısaltır. Akşamüstünü seviyorum ve akşamüstü insanın kendine döndüğü zamandır. Kendine dönünce başkası için ne yapabileceğini düşünürsün ve ben bugün senin için bir dua ettim. Duam şudur: senin dünyanda zaman paraya dönüşmeden önce sevgiye dönüşsün. Sevgiye dönüştüğünde hiçbir kasa bunu ölçemez ama biz yine de fısıltıyla deriz ki kazandık. Bu kazanç sessizdir ve gösteriş sevmez ve ben gösterişi çocukça buluyorum. Çocukluk kadar temiz bir gülüşü bir toplantıda görürsen o toplantı daha kısa sürer. Kısa süren toplantılar burada bayram sayılır ve herkes evine erken döner. Eve erken dönmek demek, bir çocuğun masalına yetişmek demektir ve masallar kronu iade eder. Masalsız büyüyen çocuklar daha çok hız hapı ister ve biz bunu yavaş yavaş değiştirmek istiyoruz. Değişim için büyük nutuklar atmıyoruz ve küçük uygulamalar yapıyoruz. Okullarda haftada bir gün hiçbir ölçme yapılmayan bir ders var ve adı Anlam Atölyesi. Bu derste çocuklar bir olayı anlatıyor ve öğretmen sadece dinliyor. Dinlemenin süresi uzadıkça cümleler berraklaşıyor ve çocuklar kendi seslerini buluyor. Kendi sesini bulan çocuk gelecekte daha az boş söz üretir ve toplumun kronu boşa akmaz. Boşa akmayan kron, insanı kavgadan uzak tutar ve ben kavgadan uzak günleri seviyorum. Uzak durmak kaçmak demek değil ve ben gerektiğinde sözümü söylerim. Sözümü söylerken karşımdakinin ömrüne saygı duyarım ve bu saygı cümlenin tonuna yansır. Ton önemlidir ve ton doğruysa en sert eleştiri bile umut taşır. Umut taşımayan söz burada yasak değil ama kimse dinlemez çünkü herkes bilir ki umutsuz cümle kronu çürütür. Çürümeden sakınmak için birlikte bir şey yapalım ve bu mektubun sonunda küçük bir karar alalım. Karar şudur: yarın kahvaltıda tek bir lokmayı telefona bakmadan yiyeceğiz. Sonra o lokmanın tadını iki saniye fazla tutacağız ve bu iki saniye gün boyu ne olur izleyelim. Ben kendi adıma bunu denedim ve o iki saniye öğlene kadar sabrıma ek süre verdi. Küçük bir ek süre bazen büyük bir öfkeyi söndürüyor ve sönen öfke bir dostluğu kurtarıyor.
Dostluk kurtulunca akşam yemeği daha sakin geçiyor ve herkes biraz daha yavaş konuşuyor. Yavaş konuşmak düşünceleri netleştiriyor ve netleşen düşünceler geceyi kısaltmıyor. Gece uzun olunca uyku derinleşiyor ve sabahın ferahlığı artıyor. Bu zincir seni şaşırtmasın çünkü biz bunu defalarca ölçtük. Ölçtükçe gördük ki en iyi yatırımlar sessizce başlar ve sesini başkasının yüzündeki rahatlamadan anlarsın. Şimdi sana işimden bir sahne anlatayım ve ben bir zaman muhasebecisiyim. Bugün bir esnaf geldi ve gelecekten borç alıp dükkanını büyütmek istedi. Ona sordum, büyüdükten sonra akşam kaçta eve dönmek istersin? Dedi ki en geç dokuzda. Planı hesapladık ve büyüme onu en erken on birde eve yolluyordu. Yüzü düştü ama sonra bir an durdu ve şunu sordu, daha yavaş büyürsem ne olur? Yavaş büyüme senin ömründen daha az çeker dedim ve dükkanda iki çırağı eğitmeni önerdim. İki çırağın öğrenmesi altı ay sürer ama sonra hem senin yükün azalır hem dükkanın nefesi artar dedim. İkna oldu ve çıktı ve kapıda bana dönüp teşekkür etti. Teşekkür ederken göz kenarında o küçük çizgi belirdi ve ben bunun iyiye işaret olduğunu biliyorum. Çünkü iyi kararlar insana küçük bir çizgi ekler ama o çizgi erozyon değil, akıl izidir. Akıl izlerini seviyorum çünkü onlar hatıranın coğrafyasını çizer. Hatıralar coğrafyaya dönüşünce insan kaybolmaz ve kaybolmayan insan başkasını da bulur. Seni bulmak bu mektubun asıl sebebi ve bulduğumda içimde bir rahatlama oldu. Yazdıklarım sana masa başında bir adamın kurduğu teoriler gibi gelmesin. Ben sokak kokusunu biliyorum ve durakta bekleyenlerin nefesini saymayı öğrendim. Bu nefes sayımları bir süre sonra şehir şiirine dönüşüyor ve ben o şiiri bir muhasebe defteri gibi katlıyorum. Defteri kapattığımda gün bitmiş oluyor ve akşamın ilk sessizliğinde kendi sesimi duyuyorum. Kendi sesim bana diyor ki, yazmaya devam et ve dostuna gerçeği anlat. Gerçek şu, ömür kıymetlidir ve kıymetli olanı aceleye kurban etmeyelim. Acele başka şeylerde işe yarar ama sevgide ve merhamette kalıcı bir yarar üretmez. Seninle buluştuğum gün acele etmeyeceğiz ve yürürken bir adımı bilerek yavaş atacağız. O adımın sesi zihninde kalsın istiyorum ve zihninde kalırsa yan yana susmayı da başarırız. Susmak burada korkulan bir şey değil, susmak bir tür ortak dinlenmedir. Dinlenen insanlar daha az borç alır ve daha az borç alan insanlar daha çok şükreder. Şükür sözcüğünü hafif bir tebessümle söylüyorum ve bu tebessümün senin dünyana da bulaşmasını diliyorum. Eğer bu cümleler kalbine dokunduysa bil ki aramızdaki köprü sağlamlaştı. Köprünün sağlam olması posta masrafını düşürür ve bizde masraf krom demektir. Masraf düşünce ben sana daha çok yazabilirim ve bu bana da iade olarak döner. Mektubumu şimdi bitirmeye yaklaşıyorum ve aklımdaki son sahne annemle yaptığım yürüyüş.
O yürüyüşte güneşin yüzümüze vuran ışığı saydık ve ışığın ritmine ayak uydurduk. O an anladım ki iyi hayat ölçülü bir ışık yürüyüşüdür. Ölçülü ışık insanı kör etmez ve yolun taşlarını gösterir. Yolun taşlarını görünce tökezlesen bile düşmeden toparlanırsın. Toparlamak cesaret ister ve cesaretin küçük kaynakları vardır. O küçük kaynaklardan biri de dost mektuplarıdır ve ben bu mektubu o kaynağa su olsun diye yazdım. Sana kocaman bir selam gönderiyorum ve selamın içinde küçük bir zaman çiçeği var. O çiçeği yarın aç ve kokusunu bir dakikalığına tut ve sonra gülümse. Gülümsemenin sesi burada duyulur ve ben o sesi uzaktan duymak istiyorum. Şimdi vedalaşırken sana şunu söyleyeyim ve ben adımı yazmayacağım. Senin dünyanın yanındaki dünyada yaşayan arkadaşından selam ve saygıyla. Bu mektubu sonuna kadar dinlediğin için sana teşekkür ederim. Beğeni bırakmanı ve kanala abone olmanı ve fikrini bir yorumla paylaşmanı rica ederim. Videonun sağ altındaki kare koddan ya da açıklamadaki bağlantıdan kanala bağış yaparsan çok sevinirim. Açıklamadaki bağlantıda bambaşka bir serimizin başka eserleri de var ve onlara da göz atmanı isterim. Şimdilik hoşça kal ve bir sonraki mektubu da dinlemeni dilerim.